Sözlü sınavımız devam ediyor. Motor kaputu bitirdik, arka bagajı bitirdik ve sıra geldi arabaya bin diyorlar. Arabaya binmeden önce lastik kontrolü yapıyoruz. Ya bastırıyoruz lastiğe ya da tekme atıyoruz. 4 lastiği birden kontrol ettikten sonra aracımıza biniyoruz. Evet, aracımıza bindikten sonra sıralaması şu: koltuk ayarı, ileri geri, yükseklik ayarı ve sırt ayarı. Ona göre ayarladıktan sonra boyumuza göre sırt ayarımı şöyle ayarlıyorum. Bilekler direksiyon değecek şekilde düz tutuyorum kollarımı. Sonra tutuşu da şu 9 çeyrek. Koltuk ayarını yaptıktan sonra kemerimizi takıyoruz. Kemerimizi taktık. Sıra geldi ayna ayarına. Ayna ayarını yapmak için kontağı açmam lazım. Çevirdim. Elektrik gelene kadar çeviriyorum. Elektrik geldiğinde bırakıyorum anahtarı. Sonra sol ayna için şu düğmeyi sola çekiyorum. Sağ ayna için sağa çekiyorum. Sağ aynayı ayarlamak için. Önce sol aynayı ayarlayalım. Sola aldım düğmeyi. Ok tuşlarına oturma pozisyonuna göre aynamı ayarlıyorum. 3'te 1'i ön kapı kolu ve arka kapı kolunu görecek şekilde ayarlıyorum. 3'te 2'si de yolu görecek şekilde bitmiş oluyor ayna ayarım. Sağ aynayı da aynı şekilde ayarlayınca sıra geliyor ekrana. Şu soldaki hız göstergesi ve şu sağdaki de devir göstergesi. Ne kadar gaza bastığımı oradan anlıyorum. Burada da ne kadar hız yapıyorsam onu görüyorum. Ekranda uyarı ışıkları var. Araba çalışmıyorken bu uyarı ışıklarını görebiliyorum. Çalıştırdığımda eğer uyarı ışıkları yanıyorsa dikkat edilmesi gereken durumlar var. Bu ünlemli olan, yuvarlağın içinde ünlem varsa el freni çekili demek. El freni indirirsem söner, çekersem yanar. Bu kemer bağlı değil. Bu uyarı ışığı tabelalara göre hızını gösteriyor. Bu akü şarj etmiyor uyarısı. Yani akü şarj etmediği zaman bu uyarı ışığı yanıyor. Bu yağdanlık çıkarsa motor yağ seviyesi azaldı demek. Yağ ilavesi yapmamız gerekiyor. Ya da en yakın tamirciye çektirip baktırmak daha mantıklı. Neden yağ eksilmiş diye. Bu uyarı ışığı çıkarsa motor arıza var demek. Yani motorumuzu bilgisayara bağlanması gerekiyor. Sonra bakılıyor. Nerede arıza varsa oraya müdahale ediliyor. Bu kilometre göstergemiz.
Bu benzin göstergemiz. Benzin depo kapağı nerede diye burada logodan anlıyorum. Pompa işaretinin tabancası sağ tarafta ama ok varsa sol tarafa doğru yakın çekebilirsen. Ok varsa sol tarafa doğru depo kapağı solda demek. Eğer ok olmasaydı sol taraftaki depo kapağı sağda demekti. Evet, burada da hararet göstergemiz var. Arabanın hararet göstergesi. Sıra geldi sinyal ve silecek koluna. Soldaki sinyal kolu, sağdaki silecek kolu. Sileceği çalıştırmak için yukarıya kaldırıyorum. Ön silecek çalışıyor. Arka sileceği çalıştırmak için şu kolu kulağını yukarıya doğru çevirdiğimde arka silecek çalışıyor. Su attırmak için şu kolu ileri basılı tutuyorum. İleri basılı tuttuğumda arka cama su atıyor. Ön cama su attırmak için kendime doğru çekili tutuyorum. Ön cama su atıyor. Evet, sinyal kolumuz soldaki kol. Otomatikte kendi yanıyor karanlıkta. Manuelde kendim yakabiliyorum gündüz istiyorsam. Bir kere çevirdiğimde şu işaret park lambası. Şurada da logosu var. Park lambası. Sonra tekrar burayı göster. Bunu çevirdiğimde kısa far. Logosu da burada. Kısa far diye. Tamam. Şimdi bunu uzuna çeviriyorum. Uzuna çevirdiğimde şunu yapıyorum. Şu hareketi ileri itiyorum. Bırakıyorum. Mavi oluyor. Mavi yanarsa 100 metre aydınlatıyor karanlıkta. Kısayı kullanmak için de kendime çekiyorum, bırakıyorum. O da 25 metre aydınlatıyor karanlıkta. Sonra sis farlarını yak derlerse ne yapıyoruz? Şunu aşağı çeviriyorum, bırakıyorum. Şurada turuncu logosu var. Şu. Tekrar aşağı çekip bıraktığımda sönmüş oluyor arka sis lambası. Ve komple farları kapatıyorum. Sıra geliyor selektöre. Selektörü nasıl yapıyorum? Diyelim karanlıkta veya gündüz biri bana tehlike arz ediyorsa bu kolu kendime 3 kere çek bırak çek bırak yapmam lazım. O da böyle oluyor. 3 kere yaptığımda öndeki arabadan görüyorsunuz. Sonra kornayı kullanıyorum. Eğer uyarı algılamıyorsa sesli uyarı yapıyorum. O da korna. Evet, sıra geldi buradaki düğmelere. Teybi buradan aç kapa yapıyoruz. Bu kapı kilidimiz. Bu dörtlü flaşör. Dörtlü flaşörü acil durumlarda kullanıyorum.
Evet, sıra geldi kalorifer ayar düğmelerine. Şu an kaloriferimiz açık. Buradan kapatılıyor. Herhangi bir düğmeye bastığımda açılması lazım. Off hariç herhangi bir düğmeye bastığımda kendi açılıyor. Buradan soğuk ve sıcak düğmesi olarak kullanıyorum. Yukarı kaldırırsam ısı değerini arttırmış oluyorum. Aşağı bastırırsam ısı değerini düşürmüş oluyorum. Bu auto otomatik üflemeyi yapıyor. Bu ön cam üfleme ayar düğmesi, yön üflemesi. Bu ön cam ve ayak olarak gösteriyor ayaklara. Bu sadece yüze üflüyor. Bu sadece ayaklara üflüyor. Ve bu dikdörtgen arka cam rezistansı, Türkçesi arka cam ısıtıcısı. Arka cam kışın buğulandığında bu çözmek için bunu kullanıyoruz. Isıtarak arka camı buğuyu çözüyor ya da buzlanmayı önlüyor. Kışın sadece kullanıyoruz bunu, buğu çözücüyü ya da buğulandığı zaman kullanıyoruz. Bu araç dolaşım ve diğer adı araç sirkülasyon. Yani havalandırmayı araç içinde dolaştırıyor ya da sirkülasyon yapıyor. Bu araç üflemesini soğutma düğmesi, yani soğuk hava üflettiriyor. Adı Air Condition, yani soğuk havaya çeviriyor kalorifer üflemesini. AC açıksa klima açık demek. Bu ışık sönükse klima kapalı demek. Normal havalandırmayı üfletiyor. Bunu açarsak klima olarak üflüyor. Buradan da üfleme fan ayarını arttırabiliyorum. Buradan da düşürebiliyorum. Evet, sıra geldi vites konumlarına. Şu P park konumu, bu R geri vites, bu N nötr boş demek. D drive modu yani ileri vites. Yani kaç vites diye sorduklarında ne diyoruz? Bir ileri bir de geri vites, yani toplam 2 vites diyoruz. Bunlar herhangi bir fonksiyonu yok sürmeyle ilgili. Onun için bir ileri bir geri dememiz yeterli. Vitesleri değiştirdiğimde diyelim geri vitese taktım. Hemen bu ekranda R'yi gördüm. N'ye alırsam N oldu, nötr. D aldım mı ileri vites oluyor.
Yani buradan da anlayabiliyorum hangi vitese taktığımı. R'de tutalım. Aynı zamanda R'ye taktığımda burada bir geri görüş kamerası açılıyor. Ekranımız var. Bu ekranı sınavda kapattırmıyoruz. Çünkü yasal olarak izin verildi. 5 Ocak 2025 tarihinden itibaren sınavda dahi kullanabiliyoruz geri görüş kamerasını. Yani ekranını kapattırmamak şartıyla kullanabiliriz. Bazı komisyon görevlileri bilmediği için kapatıyorlar. Orada bunlara selam olsun, kapattırmıyoruz. Ve vitesi burada bitirmiş oluyoruz. P'yi aldık. Parkta kalıyor. Aracın kaç pedalı var? 2 tane pedalı var. Ortadaki fren pedalı, sağdaki gaz pedalı. Frenle gaz pedalını nasıl kullanıyoruz onu da göstereyim, ayak şeklini. Ayak topumu frenin olduğu yere sabitliyorum. Parmak ucundan basıyorum. Gaz verirken sade parmak uçları yön değişiyor. Gaz veriyorum ve fren yapıyorum. Bu şekilde kullanıyoruz ayak pedalını. Kaç fren var arabanın? 2 freni var. El freni olmak şartıyla bir de ayak freni. 2 fren var. Hem el hem ayak. El frenini nasıl indiriyorum? Bu düğmeye normal yukarıya kaldırmadan basılmıyor. Bunu indirmek için hafif yukarıya kaldırıyorum. Sonra boşluğunu aldıktan sonra düğmeye basıp aşağı indirene kadar tutuyorum düğmeyi. Sonra bıraktığımda buradaki lambası sönüyor. Ünlem olması lazım burada. Çektiğimde yuvarlak içinde ünlem çıkıyor. İndirirsem ünlem sönüyor. Ve iç dikiz aynasını da arka cama göre ayarlıyorum. Araç içindeki bilmemiz gerekenler, bir de şu var, tavan lambası. Bu böyle buradan açılıyor. Buradan da kapanıyor tavan lambası. Cam açma kapama düğmeleri burada, 4 cam için. Çocuk emniyet düğmesi de burada. Bunu bastığımda arka camlar kapatılıyor. Kullanım dışı kalıyor. Düğmeden de olsa kullanılamıyor. Araç içindeki sorular bittikten sonra kalkış için komut bekliyoruz. Sınav görevlisinden hareket edebilirsin dediğinde sinyal veriyoruz. Sol kalkış sinyali. Sonra ayna kontrolü yapıyoruz. Yanımızdan bir araç geçiyor mu? Ondan sonra kalkış yapıyoruz direksiyon çevirerek. Yani sıralaması sinyal, ayna, direksiyon. Ve bol şanslar sınavda, kolay gelsin.